Eski sömürgecilerin gazına gelerek Türkiye'ye karşı efelenenlere de yakın tarihlerini yeniden okumalarını tavsiye ediyorum. Burada bir kez daha şu gerçeğin altını çizmek istiyorum. Türk milleti olarak biz ne hak yeriz ne de hakkımızı yediririz. Akdeniz ve Ege'de korsanlığa, haydutluğa asla eyvallah etmeyiz. Akdeniz'de en uzun kıyı şeridine sahip ülkemizi kimse Antalya sahillerine hapsedemez. Milletimizin ve Kıbrıs Türklerinin denizlerdeki haklarını sonuna kadar savunmakta kararlıyız. Bu meselede sadece rızkını denizden kazanan siz balıkçılarımızın değil, seksen üç milyonun tüm fertlerinin bizim yanımızda durduğunu biliyoruz. Eski sömürgecilerin gazına gelerek Türkiye'ye karşı efelenenlere de yakın tarihlerini yeniden okumalarını tavsiye ediyorum. Karadeniz'de yaptığımız üç yüz yirmi milyar metreküplük doğalgaz keşfi sularının sadece içinin değil, altının da bereketli olduğunu göstermiştir. Bu keşif etrafı enerji kaynakları ile çevrili ülkemizin gerçek potansiyelini ortaya koymuştur. Tespit ettiğimiz rezervin çok daha büyük bir kaynağın müjdecisi olduğuna inanıyoruz. Bunun yanında Oruç Reis gemimiz de Doğu Akdeniz'deki sismik araştırma faaliyetlerini kararlılıkla sürdürüyor. İnşallah en kısa sürede Akdeniz'den de Karadeniz'deki gibi güzel haberler almayı ümit ediyoruz. Değerli balıkçılarımız, biz üç tarafı denizlerle çevrili olan, iklim ve coğrafi olarak sayısız imkan bahşedilmiş bir ülkeyiz. Ülkemizin mavi vatanı yirmi üç virgül iki milyon hektarlık bir büyüklüğe sahiptir. Denizlerimizde beş yüz elli, iç sularımızda üç yüz seksene yakın balık türü yaşıyor. Ticari avcılık yapılabilen balık sayımız yüzün üzerindedir. Su ürünleri sektöründe on sekiz binden fazla balıkçı gemisi, iki bin yüz yirmi yedi su ürünleri yetiştiricilik tesisi ve iki yüz elli beş su ürünleri işleme tesisi faaliyet gösteriyor. Sektör doğrudan veya dolaylı olarak iki yüz elli bin vatandaşımıza iş ve istihdam imkanı sağlıyor. Ülkemizde yıllık altı yüz yedi yüz bin ton civarında su ürünleri istihsal ediyoruz. Geçtiğimiz avcılık döneminde Üretimimiz önceki seneye göre yüzde kırk sekiz, yetiştiricilik üretimimiz yüzde on dokuz, toplamda ise yüzde otuz üç gibi rekor bir seviyede artış gösterdi. Böylece iki bin on dokuz senesinde sekiz yüz otuz yedi bin ton üretim hacmine ulaştık. Balıkçılık filomuzun Atlas Okyanusu'ndan Hint Okyanusu'na kadar açık sularda avcılık yapabilmeleri için on ülkeyle anlaşma imzaladık. Şu an Atlas Okyanusu'nda Moritanya başta olmak üzere birçok yerde yüze yakın balıkçı gemimiz bin beş yüzün üzerinde tayfa ile avcılık yapıyor. Balıkçılarımızın Doğu Akdeniz'de uluslararası sularda on iki ay boyunca avcılık yapmalarını temin ettik. Ülkemizin orkinos kotasını iki bin on senesindeki dört yüz on dokuz ton seviyesinden iki bin üç yüz beş tona, kılıç balığında otuz beş ton olan avcılık kotamızı ise dört yüz elli tona çıkardık. Tarım ve Orman Bakanlığımız on iki metre ve üzeri boylardaki bin altı yüz elli balıkçı gemisinin avcılık faaliyetlerini uydu aracılığıyla anlık olarak izliyor. Yeni sezonla birlikte denetimlerde insansız hava araçlarından da yararlanacağız. Böylece yasa dışı avcılık yapanlara göz açtırmayacağız. Maliyetleri düşürmek için iki bin dört yılından itibaren balıkçılarımıza Ö T V'si düşük yakıt veriyoruz. Bu uygulama ile balıkçılarımıza toplamda iki milyar lira, güncel rakamlarla ifade edecek olursak yedi milyar liranın üzerinde bir destek sağladık. Su ürünleri sektörüne son on sekiz yılda iki virgül yedi milyar liralık sübvansiyonlu kredi desteği verdi. Gemisi on iki metreden küçük olan yaklaşık on bin kıyı balıkçımızı iki bin on yedide destekleme kapsamına aldık. Bugüne kadar toplamda yirmi sekiz milyon lira, güncel değerle kırk üç milyon lira kıyı balıkçılarımıza ödeme yaptık.
İktidarlarımız döneminde su ürünleri sektörüne verilen destek miktarı on üç milyar lirayı buluyor. Su ürünleri ihracat rakamlarımız yıldan yıla artış gösteriyor. Üçte ikisi Avrupa Birliği ülkeleri olmak üzere şu an yüz ülkeye su ürünleri ihraç ediyoruz. iki bin yirmi üç senesi için belirlediğimiz bir milyar dolarlık ihracat hedefini hamdolsun planlanandan dört yıl önce yakaladık. Yeni hedefimiz iki milyar dolardır. Allah'ın yardımı, sizlerin de çabalarıyla bu rakamın üzerine çıkacağımıza inanıyorum. Geçen yılki sezon açılışında müjdesini verdiğim su ürünleri kanunu değişikliğini bir Ocak iki bin yirmi tarihi itibariyle hayata geçirdik. Kanun değişikliğinin balıkçılığımız üzerindeki olumlu etkilerini üretimde artış olarak şimdiden görüyoruz. Kanunun yürürlüğe girdiği tarihten bugüne kadar kaçak av yapan yüzün üzerinde gemiye el koyduk. Covid on dokuz salgını sebebiyle geçerlilik süresi sona eren ruhsat tezkerelerinin vize ya da yenileme sürelerini uzatarak balıkçılarımızı mağdur etmedik. Yine aynı kapsamda balıkçı barınakları ile iç sularda avcılık hakkı kiralanan alanların kira borçlarını erteliyoruz. Bundan sonra da Cumhurbaşkanlığı olarak bakanlarımızla, ilgili tüm kurumlarımızla birlikte üzerimize düşenleri yapmaya devam edeceğiz. Değerli kardeşlerim, sözlerimi bitirmeden önce siz balıkçılarımıza çok önem verdiğim birkaç hususu hatırlatmak istiyorum. İnsanoğlu olarak bizler bu dünyanın sahibi değil, emanetçisiyiz. Denizlerimiz, göllerimiz, ormanlarımız ve yeryüzünde bulunan her şey ömrümüz süresince istifade edilmek üzere bize verilmiş emanetlerdir. Rızkımızı kazanırken sadece günü kurtarmanın değil, aynı zamanda yarına daha güzel, daha müreffeh bir ülke bırakmanın peşinde olacağız.